Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ölümcül kol modu nasıl yapılır bugün sizlere onu göstereceğim. İlk önce arama kısmına İbolo BF yazıyorsunuz. İbolo BF. Sonra kanala giriyorsunuz. Buradan 4'te ölümcül kol nasıl yapılır ona giriyorsunuz.
Nokta zip
Daha fazlaya tıklıyorsunuz. Ay, yoruma giriyorsunuz.
Aşağı iniyorsunuz.
Devamını oku diyorsunuz. Buradan şunu indiriyorsunuz. Bekleyin, 3, 2, 1. Tıklıyorsunuz. Sizde yine de indir yazacak. Ben indirdiğim için tekrar indir yazıyor. Bakın bu. Sonra bunun üstüne tıklayıp Zarcıver'e tıklıyorsunuz. Download'a tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Tabi Zarcıver indirmeniz lazım. Ay. İlk önce mama giriyorsunuz. Şimdi kreatöre girin. Dili Türkçe yapmak isterseniz şunu tıklayacaksınız. Siz de İngilizce 4 yukarı çıkacaksınız. 1, 2, 3, 4.süne basacaksınız. Tam şuradaki şey tıklayacaksınız. Aşağı ineceksiniz. Bunu tıklayacaksınız. Bunu tıklayacaksınız. Ondan sonra ayda istediğinizi yazın. Bunu ne kol yapacaksınız onu yazın. Ben Markus yapacağım. Markus. Ölümcül kol. Buradan istediğinizi seçin. Seçip düzenleme şuna basıp kendiniz de çizebilirsiniz. Değiştirmek diye. İstediğiniz şeyi seçin. Markus kim yokmuş. Ben de o zaman Distort Boralo yapayım.
Güneşten korkmuyorum. İşte benim
Hmm.
Şimdi değiştirmek diyorsunuz. Model 3D'yi içe aktar diyorsunuz. Şuradaki sağ, sol üstteki 3 çizgiye tıklıyorsunuz. En aşağı iniyorsunuz. Lacivert diyorsunuz. Download'a giriyorsunuz. Ondan sonra örümcek kola tıklıyorsunuz dosyaya. Örümcek kol.json'a tıklıyorsunuz. Burada geliyor. Ona tıklıyorsunuz.
Bazılarında olmayabiliyor tabi. Onun için başka bir yöntem yapıyorsunuz.
Sonrasında sizi buraya atıyor. Bakın skininiz hazır. Sonra şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra en aşağı inip isterseniz bunu kapatın. Ben kapatacağım. Şuradaki üçe tıklıyorsunuz.
Eyfel Kulesi ile kavuştuğunda paella.
Ben bunun adını değiştireyim. Marcus değil. Distorted. Boralo. Tamam.
Güneşten korkmuyorum. İşte benim.
İsterseniz birkaç tane yapın. Sonra mod yaptığınız modu yüklemek isterseniz şuna tıklayın. Uygulamanın adı mamdan yapıyorsunuz. Şuna tıklayın. İstediğinizi yapın. Ben ölümcül kol mod v4 sallayın bunları. En önemli kısım sürüm. Sürümünüzü yazın. Benimki 1.21.0. Ondan buradan istediğinizi seçin. Şu artıya tıklayarak fotoğraf da yapabilirsiniz. Ben buna tıklayacağım.
みんなで力を合わせて戦
Ondan sonra en üsttekine tıklıyorsunuz. Sizi Minecraft'a atıyor. Sonra oyna diyorsunuz. İstediğinizi yapın. Burada modunuzu indirin.
Ben de böyle hata verebiliyor. Denemelerin hepsini açın. Şurada denemeler. Girin. Aa, ben bir şey yapmayı unuttum. Bunu takınca görünmezlik gelmiyor. Neyse. Dünyaya gene girdi. Şöyle göstereyim. Ben görünmezlik getirmediğim için böyle gözüküyor. Bunu düzeltip geliyorum. Tamam, modu düzelttim. Şöyle gözüküyor. Böyle. Bence güzel oldu. Bakın böyle. Bence güzel oldu. Hadi girsin. Girene kadar durduracağım. Girdi. Ne oldu? Ha. Bunda tabi modu falan. Galatasaray forması. Ölümcül kol. Ben niye görünmez olmadım? Kendimi görünmez yapayım.
Operatör değilim. Herobrine. Operatör olmadığım için. Bakın. Böyle. Bence güzel oldu. Herobrine değilsin bak. Al. Herobrine. Şöyle lazer falan var.
Arkadaşlar bu benim modum.
Bu Giray'ın modu. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Toprak olmadı da var. Ben taş yapayım mı? Oyun kasın. Şimdi taş yapacağım. Nasıl olacak? Tam komansını vuracağım ha. Şimdi toprak yol yapacağım.
Çınar buraya bak. Çınar.
Neredesin?
Eşyalarım da buradayım. Yapma yapma. Dur yapma. Seti giyme. Setten çık Çınar, setten çık.
Oyun düzelene kadar durduracağım. Tamam, düzeldi. Bakın toprak yol var. Bu işe yaramıyor. Şöyle örs var. Aha, toprak var.
Bir hareket yapmıyor.
Ama hareket olmuyor. Şöyle meteor var. Şöyle meteor. Oyun kastı. Ah. Şimşek var. Şimşek kastı. Evet. Evet.
Yapma şunu yapma. No no no.
Tamam.
Eline bak ne var.
Ha, yanlışlıkla bir de kılıç yapmış.
Eline bak.
Tamam, kılıcı da var.
Yanlışlıkla yapmadım ki. Açı var bunda. Aa, açı değişmesi var. Şu açı değişmesi var.
Nasıl?
Bakalım şu an Herobrine ya böyle baktım.
Ya ben de böyle gözüküyor ama bu. Ben bunu elime aldığımda ama böyle gözüküyor. En iyisi elime almamak. Elime alınca böyle oluyor. Al o zaman motor. Bom bom. Ya siz de böyle yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.